Olay Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesine bağlı Medya Mahallesi'nde meydana geldi. Çevredeki yakınlarının iddiasına göre bir sitede kapıcılık yapan Mehmet Denizli, kripto para borsasına yatırdığı parayı kaybedince bunalıma girdi. Bunalıma giren Denizli, on yıllık eşi Basra Denizli'yi yatakta uyurken kafasına tabancayla ateş ederek öldürdü. Denizli daha sonra aynı yatakta oturarak kendi kafasına sıktı. Olay kapıcılık yapan Denizli'nin sabah ekmek dağıtmaması üzerine bina sakinlerinin yöneticiye bildirmesiyle belli oldu. Yakınlarına durumun bildirilmesi üzerine Denizli'nin telefonlarına cevap vermediği ve giriş kattaki evine balkondan girildiği öğrenildi. Yatak odasında çifti kanlar içerisinde yerde bulan yakınları durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri Basra Denizli'nin olay yerinde hayatını kaybettiğini belirlerken Mehmet Denizli ise ağır yaralı şekilde Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanedeki tüm müdahalelere rağmen Mehmet Denizli de hayatını kaybetti. Adli Tıp Kurumu morgunda otopsi işlemleri tamamlanan Basra Denizli, Kocaköy'deki aile yakınlarının mezarlığına defnedildi. Mehmet Denizli'nin ise otopsi işlemleri devam ediyor. Polis olayla ilgili inceleme başlattı.